Herkese merhaba, ben Ayşe Tolga. Kanalıma hoş geldiniz. Bolca iyi yaşam bilgisi bulacağınız bu kanalda bugünkü videomuzun konusu son günlerde okumaktan çok keyif aldığım kitaplar. Biliyorsunuz Titreşimle Yükselt Hayatın Değişsin diye bir kitabım var. Ve bu kitabı araştırırken çok yoğun bir şekilde titreşim tıbbını araştırırken elbette titreşim dediğimiz şeyin sadece mühendislikte kullanılan bir terminoloji değil, tam tersine bir fizik terminolojisi olduğunu anladığımdan beri fizikçilerle ilgili çok fazla araştırmam var. Fizik kurallarıyla, fizik kuramlarıyla, fizik kanunlarıyla ilgili özellikle kuantum perspektifinden yazılan bütün kitapları, araştırmaları, makaleleri, akademik yayınları mümkün olduğunca takip etmeye çalışıyorum. Çünkü yeni kitaplarım yolda bununla ilgili. Bunlardan bir tanesi, kendisini çok seviyorum. Yakinen de takip ediyorum. Önemli bir beyin olduğunu düşünüyorum. Kıymetli bir fizikçi sevgili Michio Kaku. Michio Kaku New York Üniversitesi'nde teorik fizik profesörü ve bize genel olarak kuantum perspektifinden imkansız zannettiğimiz, olanaksız zannettiğimiz her şeyin fizik perspektifinden bir profesör olarak karşılığını verdiği bir kitap. Oldukça güzel. Phaser'ların, kuvvet alanlarının, ışınlanmanın ve zamanda yolculuğun dünyasına yapılan bilimsel bir keşif. Bakın bilimsel diyoruz. Ve ışınlanma ve bilim kurgu diyor mesela. Işınlanmayı anlatıyor, madde, antimaddeyi anlatıyor, karanlık maddeyi anlatıyor, entropiyi anlatıyor. Fizikte bildiğimiz bütün temel kanunları ve onun dışında Einstein'ı, Newton'u, Tesla'yı ve onların kuantum mekaniğinin içerisindeki araştırmalarını anlatıyor. Sicim kuramını anlatıyor, onlara eleştiriler getiriyor ve muazzam bir şekilde benim kafamı oldukça açtı. Çünkü sonuçta ben bir fizikçi değilim. Fizik üzerine eğitim almadım. Kuantum fiziğine sonradan merak saldım. Elbette bir fizikçi kadar anlamam çok zor olacaktı. Pek çok alanda anlamadığım pek çok bilgiyi benim için açıkladığı için böyle bir kitabı çok seviyorum. Pek çok deneyden de bahsediyor. Bazıları şehir efsanesi olan telepati yeteneklerinden, teleportal yani boyutlar arası geçiş yeteneklerinden, beyin taramalardan, telepatilerden ve yıldız geçitlerinden bahsediyor arkadaşlar. Benim gibi bu konulara meraklıysanız Olanaksız'ın fiziği kitabı ODTÜ Yayıncılık'tan çıktı. Çok çok beğendiğim bir kitap, öneriyorum. Birkaç tane daha kitap var. Bunlardan bir tanesi Profesör Doktor Özgür Öner'in kitabı. Aslında ilginç bir kitap. Herkes aşık olur ama herkese aşık olunmaz diyor. Ve Aşkın Kimyası isimli bir kitap. Antropolojik, evrimsel, psikolojik ve biyolojik olarak aşkın incelemesi. Ve diyor ki aşk bir durumdur, bozukluk değil. Neredeyse her insanın yaşadığı, zaman zaman kendini içinde bulduğu bir haldir. Ancak yaygınlığına rağmen birçok insan için aşk acılı, kederli ve kaygılı bir süreçtir. İşte tam da bu nedenle yapısında bozulma potansiyeli taşıdığı söylenebilir. Aşk bir bozukluk değilse de insanın normali de değildir. Yani insana aşıkken biyolojik olarak normali dışında farklılık gösterir. Söz konusu olan bu biyolojik fark psikolojik, davranışsal, fizyolojik ve bilişsel farklılıklara da yol açar. Profesör Doktor Özgür Öner'in kaleme aldığı Aşkın Kimyası kitabında hem biyolojik kaynaklarından hem eski kültürlerden, edebiyattan, sanattan ve pek çok alandan anlatıyor. İçerisinde neler var? Aşkın en temel duyguları var ve bunlarla beraber biyolojik olarak bedende meydana gelen kadında ve erkekte değişimler var. Erkek beyni, kadın beyni, erkek algısı, kadın algısı var. Seks var, cinsel bağlılığın, vücut kimyasının, beden yani çiftler arasındaki cinsel çekimin sebeplerini çok güzel bir perspektiften anlatıyor. Antropolojik ve kültürel açıdan da anlatıyor. Bunun içerisinde doğası, aşkın doğasında olan kıskançlık ve başka şeyleri de anlatıyor. Aşkın Kimyası'nı oldukça beğendiğim bir kitap. O yüzden bu kitabı size önermek istedim. Bir diğer kitap Carl Gustav Jung. Jung'u çok seviyorum. Onu araştırdıkça, kitaplarını okudukça daha 20. yüzyılın en önemli felsefecilerinden, filozoflarından ve psikanalizin kurucularından bir insan olarak insan ruh sağlığı bilimine verdiği kıymetli sayısız emekten dolayı kendisine gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. O bir ruh çözümlemecisidir diyor. Freud'dan, hocası olan Freud'dan ayrıldıktan sonra kurduğu analitik psikoloji ekolüyle bir devrim yaratmıştır. Günümüz psikolojisinde de halen kullanılan psikolojik tipler, kolektif bilinç dışı kompleksler ve çağrışım testi gibi kavramların sahibidir. Burada psikolojik tipler dediği şey arketiplerdir arkadaşlar. Arşetip dediğimiz, archetype dediğimiz ve bunlar hikaye örgüsü gibi kainatın başından itibaren insanlık tarihi boyunca halk söylemlerinden, efsanelerden, mitolojideki kahramanlardan, kahramanlık hikayelerinin kahramanlarından 7 tane arketip çıkartmıştır kadınlar ve erkekler için ve bunlar üzerinden gelir. Kitabın adı Dışa Bakan Rüya Görür, İçe Bakan Uyanır. Rüyaların, sembollerin ve mitlerin izinde bir ruh çözümlemecisinin arayışı. Şimdi bu kitap arkadaşlar sevgili Yelda Cumalıoğlu'na selamlar buradan. Yayıncımdır kendisi. Destek Yayınları'nın Felsefe serisinden çıktı. Felsefe serisinde önemli düşünürleri, yazarları ya da tarihteki önemli kişileri belli yazarlar ele alıyorlar. Burada da benim de tanıdığım, aynı zamanda Destek Yayınları'nın bünyesinde çalışan editörlerden bir tanesi sevgili Özlem Küskün'ün yazısıyla. Aslında Carl Gustav Jung'un kendi hikayesini gene Jung'un bizden ne istediğiyle ilgili yapıyor. Jung bizden ne istiyor diye başlıyor. Freud'la mektuplarından onun kendi içsel yolculuğunun izini sürüyor ve o içsel yolculukla beraber saptamalarıyla, kendi ilmine, mesleğine kattığı şeylerle harmanlamış. Çok çok güzel. Kolektif bilinç dışı ve arketipleri koymuş. Bilinç dışı bir düş dokumacısıdır. Siz uyanıkken de o düşünü dokumaya devam eder diyor. Biliyorsunuz Carl Gustav Jung ilginç bir şekilde psişe dediğimiz rüyalar aleminin, yani ruh dediğimiz ruhsal varlıkla da ve rüyadaki vardığımız o alandaki bu alana morfik alan demekte kendisi. Bilinç dışı, kolektif bilinç üstü dediğimiz, yani kişinin bir bilinçli hali var. Şu anda ben bilinçliyim.
Uyumaya daldığımda bilinç dışım devrede oluyor. Bilinç dışı dediğimiz şey aslında bütün beynimizin arkasına ittiğimiz, bütün hafızamızda yer alan duygusal, gündelik hayatımızda yaşadığımız olaylar, duygularımız ve onları nasıl kaydettiğimiz. Ve önemlisi de travmalarımız elbette. Bunlar bilinçaltımıza kaydoluyor. Rüyaya daldığımızda beyin dalgalarımız değiştiği için bilinçaltımız serbest kalıyor ve rüyada çok farklı analizler yapabiliyoruz. Carl Gustav Jung kendisi de rüyaları çok kullanan bir üstad aslında ve bir kahin ve bir medyum. O yüzden de önemli bir kitap. Onun kendi içsel yolculuğunun yansımalarını işlerinde de görüyorsunuz. Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Jung üzerine oldukça güzel bir kitap. Bir tane daha felsefe kitabı var, onu da çok seviyorum. Ursula K. Le Guin, onu hepimiz biliriz. Yerdeniz Büyücüsü serisiyle biliriz. Kuzeyli geçtiğimiz senelerde aramızdan ayrılan muazzam bir hikaye anlatıcısı, hikaye örücüsü diyorum ben ona. Çünkü öyle bir kişi gerçekten. İnanılmaz bir fantastik dünyanın içerisinde yerleştirdiği öğelerle, sembollerle, hikayelerle ve onların bizde yarattığı duygularla aslında dönemde sağaltım, yani iyileşme sağlayan bir hikaye örücüsü. Çünkü Ursula Le Guin'in kitaplarını okuduğumuzda bir bilim kurgu, bir fantastik hikaye okumuş gibi olmayız. Oradaki olay örgüsündeki karakterlerle yoğun bir empati kurarız ve iyileşme sağlanır. Kendisi aynı zamanda Lao Tzu'nun da çok hayranı, Uzak Doğu öğretilerinden çok faydalandığı için Lao Tzu'nun en önemli eserlerinden biri olan Tao Te Ching kitabını yorumlamış. Ve gerçekten hem kitaptan alıntılar var hem onun altına da şeyler yazmış. Mesela Tao Te Ching'in içerisindeki sayfa sayfa bütün aforizmaları alıp onların altına kendi fikirlerini koymuş. Bazılarına da kendi şiirlerini koymuş. Tao Te Ching İngilizceye diğer Çin klasiklerinden çok daha fazla, hatta kıyaslanamayacak kadar sık çevrilmiş olmasına rağmen son zamanlarda bu çevirilerin ancak birkaç tanesine mümkün oluyordu. Karus'un Çince'den İngilizceye çevirdiği ve kelime kelime yaptığı çeviri benim için kıymetliydi diye yazmış kendisi. Onun üzerine kendisinin böyle bir görevi olduğunu düşünmüş ve paylaşmak istemiş. Tao Te Ching üzerine çalışmam epeyce kesintili olmuş arkadaşlar. 10-15 yılda yazdığını söylüyor. Bilge ruhlar istifçi değildir. Ne verirlerse başkasına o kadar artar elindeki. Ne kadar verirlerse o kadar zengin olurlar diyor. Ve gerçekten de kitap kendini çok güzel anlatan bir kitap. Ben Taocu felsefeyi çok sevdiğim için Lao Tzu'nun felsefe kitaplarını çok çok okurum. Özellikle Tao Te Ching'i çok okurum. Hem Lao Tzu'nun perspektifinden okumak hem de bu çok kıymet verdiğim düşünürün, aynı zamanda filozofun, aynı zamanda bir hikaye örücüsü olan muazzam kadının kendi yorumlarıyla, kendi kalbinden, zihninden ektiği tohumlarla okuyabilmek çok daha ayrı lezzetli oldu. O yüzden bu kitabı öneriyorum. Metis Yayınlarından çıktı. Sevgili Şaman Dürek'ten bahsetmemek olmazdı. Sevgili dostum çok çok güzel bir kitap çıkarttı Mono'dan. Ruhunun şifrelerini çözdüğü 32 tane şamanik ritüel içeriyor. Çok çok güzel bir kitap. Şamanizmi anlatıyor biraz. Daha sonrasında hastalıkları, temel hastalıkları, ruhsal, zihinsel, bedensel hastalıkları ve onların arkasındaki sistemleri anlatıyor.
Ve neler yapabileceğinizi anlatıyor. Burada zihinsel olarak mindfulness temelli meditasyon pratikleri, nefes egzersizleri, olumlamalar, yoga pratikleri ve pek çok şamanik ritüel var. Bu kitabı çok seviyorum. Ara ara açıp bakıyorum. Mesela daha fazla bağlantı kurun bölümüne geldim. Bağlantı kurmak sadece zaman, mekan, enerji, dikkat ve varlığını arkadaşlarımızla, ailelerimizle, insanlarımızla paylaşmakla ilgili değildir. Bağlantı aynı zamanda mekan, zaman, enerji, dikkat ve mevcudiyetini tabiatımızla, bu gezegeni paylaştığımız diğer yaşam biçimleriyle ve biyolojik uzay giysimizle paylaşmakla ilgilidir. Evet, doğru duydunuz. Bağlanmak aynı zamanda bedeninizi ziyaret etmekle ilgilidir. Ne kadar doğru söylüyor değil mi sevgili şaman? Çünkü çoğumuz bedenimizle çok yakın bir ilişki içerisinde değiliz. Gün içerisinde ondan çok kopuk, gözlerimiz dışarıya doğru baktığı için kopuk bir şekilde telaş içinde robotlar şeklinde yaşıyoruz. Bu kitap Ruhunun Şifrelerini Çöz kitabı oldukça bilinçlendirici, oldukça güçlendirici bir kitap. O yüzden tavsiye ediyorum Şaman Dürek'ten. Son kitap sevgili hocam Sinan Canan'dan. Hocam diyorum kendisine. Kendisinden daha yoğun eğitimler alamadım inşallah. Bana da sağ olsun sevgili dostum Ayşe Tolga'ya muhabbetle diye imzalamış. Onur ve şeref duyuyorum. Onu gerçekten çok seviyorum. Hayatını dolu dolu yaşayan bir cesur yürek olduğunu düşünüyorum. Ve o da bu itkiyle beraber Yeni Dünyanın Cesur İnsanı kitabını yazmış. Neden yazmış? Bence demiş ki arka sayfada, arka kapaktan size okuyayım bu kitap neden var diye. Merhaba Yeni Dünyanın Cesur İnsanı. Bu kitap senin için yazıldı. Burada tüm deneyimin, bilgim ve samimiyetimle sana insan olarak hep unuttuğumuz ama her zamankinden daha çok hatırlamamız gereken temel konulardan bahsedeceğim. Artık yeni bir dünya, yeni dertler ve yeni imkanlar var. Bu yeni dünyada nasıl var olacağımızı yine bizler belirleyeceğiz diyor. Ve gerçekten özellikle kişisel gelişime yönelik zihinsel algınızı bozacak. Gerçekten öyle. Mesela benim kitabın sonlarına doğru nörolojiden, tarihten, sinir biliminden, psikiyatriden, sanattan, kültürden, her türlü bilimlerden ve özellikle insan popülasyonundaki rakamlardan da bahseden bir kitap. Son bir bölüm var. Cesaret edilecek bazı şeyler demiş. Kendine ve sana belletilenlere esir olmaktan çıkmak istiyorsan işte sana bazı cesaret adımları. Çok daha fazlasını eminim kendinde keşfedeceksin. Nelere cesaret edebiliriz derseniz çok ilginç farkındalık içeren konular aslında. Bir tanesi nedir biliyor musunuz? Bilmiyorum demek. Bilmediğini ancak cesur insanlar ifade edebilir diyor. Bir şey bilmediğini söylemek güzeldir. Yeniden öğren. Özellikle bildiklerini öğren. Düşünür Alvin Toffler, 21. yüzyılın cahilleri, okuma yazma bilmeyenler değil, öğrendiklerini değiştiremeyenler olacaktır diyor ki çevremizde ben dahil bunu da görüyorum. Bazı şeyleri öğreniyoruz ve orada tek değişmez bir doğru haline kalıyor. Halbuki evrendeki her şey sürekli olarak değişmekte. Matematik, fizik kuramları değişmekte, tıp değişmekte, icatlarla beraber araba, otomotiv sanayinde bile bildiğimiz her şey değişirken Biz nasıl oluyoruz da 20 sene önceki doğru zannettiğimiz bilgiyi kayıtsız şartsız doğru zannediyoruz. Her şey değişebilir arkadaşlar. Hakikat de değişebilir. O yüzden de bence yeniden öğrenmekte fayda var. Nereden biliyorum sorusunu sor. Senin en büyük düşmanın bildiğini sandığın şeylerdir. Bazı şeyleri otomatik hatırlıyoruz ya. Sonra hatırlamak lazım. Çünkü bazen de birinden, bir reklamdan, bir kitaptan duymuş olduğumuz şeyleri farkında olmadan çalabiliyoruz. Bunda niyetimiz çalmak olmasa da. Kendi değerini anla demiş. Dur. Her kaynaktan sürekli olarak zihnine bir şeyler akıtmayı durdur demiş. Doğru kararları verebileceğine inan. Hata yapmaktan korkma. Her şeye her an hayretle bak. Ki ne kadar doğru değil mi? Bunlar bile uzun zamandır belki düşünmediğimiz, biraz böyle ötelediğimiz şeyler gibi gelebiliyor. O yüzden ben Sinan Canan hocamızın Yeni Dünyanın Cesur İnsanı kitabını size öneriyorum. Tuti kitaptan çıkmış. Oldukça başarılı, keyifli, okuması kolay bir kitap. Bir başucu rehberi. Bazı yerlerin altını çizerek okumak isteyeceksiniz. Çünkü çok çok güzel, tekrar tekrar hatırlanması gereken bilgilerle doldurmuş sevgili Sinan Canan hocam. Kalbine, kalemine sağlık hocam. Evet, kitap önerilerim. Bugünlerde bu kitapları okuyorum. Tabii ki sadece bu kitapları okumuyorum ama sizlerle paylaşmak istedim. Onun dışında mesleğimle ilgili, işimle ilgili oldukça sıkıcı gelebilecek bazı kitaplar daha okumaya devam ediyorum ama kitap önerileri videom burada sona erdi. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz yukarı parmak tuşuna basarak videomu beğeniniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olunuz ve videolarımı kaçırmayınız. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.